Peki bir telefonumuz var. Sevim Çakır Balıkesir'den arıyor bizi. Çokça fazla telefon geliyor. Mümkün olduğu kadar almaya çalışıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, uykudan uyandırdık galiba, kusura bakmayın.
Biraz tele, biraz sesini açın.
<laughs>
<laughs> İçeriye sesini biraz daha alalım Sevim Hanım'ın.
Efendim?
Ha, iyi akşamlar.
Heh.
Şimdi hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Buyurun. <clears throat> Buyurun lütfen.
Merhaba Sevim Hanım.
Merhaba.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar. Öncelikle programımız hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Yeliz Hanım'a sorun var mı?
Ah gençliğim diyorum sadece.
Yeliz Hanım'a.
Gençliğimin kırk yıl geriye gittim şu anda.
Ay,
Yeliz Hanım'a sorunuz var mı? Onu çok merak ediyorum. Yeliz Hanım'a sorunuz var mı? Yeliz Hanım.
Hiçbir sorum yok.
bana kimse soru sormaz.
Soru sormaz.
Çünkü
Peki o zaman ben onları
Cevap verin.
Bir sorum yok.
gizemli bir hayatım olmadığı için herhalde.
ben onları tam da yeri geldi.
Halbuki ne gizemler var.
Bu şeylerde bizim ne derler? İster magazinde olsun, ister herhangi bir programa gittiğimde ben kendim için sorulan sorum İzel Çelik Ercan niye ayrıldı?
İyi akşamlar diliyorum.
Sor.
İyi akşamlar.
İyi
Sağ olun,
Çok teşekkür
akşamlar. Çok
İyi
ediyorum sana.
çok teşekkür ederim.
teşekkürler. Görüşmek üzere.
akşamlar Sevim Hanım,
Çok
Sağ olun.
öpüyoruz.
teşekkürler. Ee, İzel Çelik Ercan niye ayrıldı? Benim mesela e, otuz sene kırk sene geçmiş soru e, hapane.
Hala devam değil mi?
E, sence sanatçılara niye değişik bir soru sorulmuyor?
Neden bilmem.
Bir, işte ben sana sormak istiyorum. Yani ben kendimce bir fikrim var.
Yeni şarkı var mı?
Çünkü hayır.
Yeni projeniz var mı? Albüm var mı?
Ama mesela şarkı çıkar.
Yani neden müzik dışında bir soru sorulmuyor o sanatçı? Öyle bir şey sormalı ki mesela o bir şey söyleme ihtiyacı hissetsin. Sanatçı da kendini açıklasın.
<clears throat>
Aslında ne sorular var sorulacak ya.
Sorulacak ama niye mesela işte bir seyirci bağlan.
Yani benim özelimle, yaşantımla alakalı. Yani ben olsam neler bulup sorarım yani.
Evet.
Biz mesela özel kısmından kaçıyoruz. Özel bir şey zaten sormak istiyorum. Senin hayata baktık, fazla fırtınalı, hiç girmemeye karar verdik.
Biz zaten özel bir şey sormadan sağ olsun konuklarımız çok samimi buldukları için bizi itiraf ediyorlar.
Yok canım, fırtına yok benim.
Mesela Kan ve Gül benim için çok <laughs> önemli bir detaydı yani.
Kan ve Gül zaten yarın haberini ben biliyorum. Radyo, gazete, her tarafta, internetteki haber çok belli oldu.
Ama o bilinen zaten bilinen ama demek bilmeyen de var yani.
Ben çok eminim çok kişi bilmiyor. Çok
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyordum
Gerçekten mi?
eminim yani.
şahsen yani.